Merhabalar herkese. Bugün sizlerle çok etkileneceğinizi düşündüğüm bir oyun paylaşmak istiyorum. 2015 yılına gidiyoruz. Sinquefield Cup'tayız. Beyaz taşlarda Wesley So, siyah taşlarda Hikaru Nakamura var. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş? Daha da önemlisi ben neden bu karşılaşmayı sizlerle paylaşıyorum? Umuyorum video bitiminde bu soruyu daha iyi cevaplayacağız. D4 ile başlıyor beyazlar. Wesley So oyunu at F6 ile devam etmiş Hikaru Nakamura. C4'ün ardından G6, at C3, fil G7. Bir şahin savunması tercihi geliyor Hikaru Nakamura'dan ve E4'ün ardından D6, at C3, kısa rok. Tabii ki oyuncuların burada teorik bilgileri çok fazla. Nakamura'nın da sevdiği açılışlardan bir tanesi. Böyle D4'e karşı genelde kazanmak zorunda olduğu veya daha taktik konumlar istediği, daha hücum oyunları istediği karşılaşmalarda bu açılışı tercih ediyor. E5 sürülmüş burada ve kısa rokun ardından at C6 ile beraber D4'üne baskı yapmış ve orada bir karar vermesini istemiş aslında beyazların ve Wesley So da D5 ile beraber burada demiş ki ben şimdilik merkezdeki tansiyonu kapatıyorum orada ve at E7'ye kaçtıktan sonra tabii ki bu piyon yapısını gördüğümüzde biliyoruz ki, daha doğrusu bu açılış gördüğümüzde biliyoruz ki siyahlar aynı kanada rok atılmış olsa da siyahlar bir şekilde H, G ve F piyonlarını sürerek şah kanadı hücumu yapacak. Beyazların ise fikri tabii ki şu piyon zincirine, tekrar göstereyim, biraz hepsi mavi oldu. Şu piyon zincirine baskı yapabilmek adına düzgün bir C5 sürüşüyle beraber orada zayıflıklar, belki de bir açık hat yaratabilmek. Bakalım neler olmuş devamında. At E1 oynuyor burada Wesley So. At E1'in ardından E4 piyonunu bir şekilde F3 ile savunup bu veziri at D3'ten C5'i savunacak. C5'i destekleyecek bir yere gelmek isteyecek. At D7 oynamış Hikaru Nakamura, F piyonu sürmek isteyebilir. F3'ün ardından F5 hamlesi geliyor ve fil E3 ile beraber Wesley So filini geliştirirken F4 geliyor bir anda. Şimdi bu F4'ü görmedi mi Wesley So? Gördü tabii ki ama F2 karesi zaten aynı işlevi görüyor. Gördüğünüz gibi bu fil C5'i destekleyen bir yere gitti. Gerçi F6 atı da C5'i destekleyen bir C5 savunan en azından bir yere doğru gitmişti. Birazdan bu at D3'e gelip ardından C5'lerle beraber orada en azından zayıf piyon ve açık at yaratılmaya çalışılacak. Fakat siyahların da işi dediğim gibi şah kanadından G5 geliyor. Burada G5'ler, H5'ler, ardından G4'ler, benzeri bir yapı. Beyaz siyahlarda bu yapıyı bozmaya, kırmaya çalışacak aynı şekilde. Beyazların at D3 hamlesine at G6 oynanmış ve şimdi çok beklediğimiz C5 hamlesine ise karşılık olarak at F6 oynanıyor. Burada beyazların tercihi kale C1 olmuş. Tabi olası CD6, CD6'lardan sonra C hattının açılabileceğinin farkında ve hem filin A7'ye doğru bakışı, atın B5'lere gelişleri, C7'ye D6'ya bakışları burada beyazlar adına kritik olacak. Siyahlarda Nakamura da buraya önceden bir önlem oluyor. Kale F7 oynuyor ve diyor ki ben kaleyle C7 karesini savunmuş oldum. Aynı zamanda da belki ilerleyen koşullarda bu kaleyi G7, H7 gibi karelere gelerek hücuma da destek verebilirim. Tabi bunlar daha ileri görüşlü şeyler. Şah H1 oynanıyor burada Wesley So tarafından. O da gelebilecek hücumlara şimdilik kendi şah konumunu H1'i atarak önlem almayı tercih etti. H5'in ardından C çarpı D6, C çarpı D6 ve at B5 geliyor. At B5 geldikten sonra şimdi A7 piyonu istekte ve bu A7 piyonu A6'ya sürülerek engel olunmuş. Tabi eğer kale F7 oynanmasaydı farkı görüyoruz burada. At C7, kale B7 de oynasanız fil A7'lerle beraber orada taş kaybetmiş olacaktınız. Şimdi at A3'e dönmek zorunda kaldı Wesley So ve at A3'ün ardından da B5 ile beraber o atın C4 karesine dönüşlerini de engelledi burada Hikaru Nakamura. Fakat ne oldu? Bir yerler zayıfladı. Orası neresi? B7'den kaynaklı. B7'nin sürülmesinden kaynaklı. Kale C6'ya inmiş oldu. C hattını değerlendirmek istiyor beyazlar. Fakat siyahlar da G4'ünü sürdü. Şah kanadından yüklene yüklene geliyorlar. Vezir C2 ve So diyor ki ben C hattından yükleniyorum sana. C7 karesini kullanacağım ve oradan taşları değişip değişip belki de D6 karesine yaptığım baskıyla hafif üstün, belki de çok üstün bir oyun sonu elde etmek isteyeceğim. Burada Nakamura'nın fikri ise vezir F8. Ben diyor C hattına kulaklarımı kapadım. C hattıyla benim alakam yok. Yani ben D6 piyonunu buradan tutarım ve artık vezirimi F8'e aktardım. Dikkat ederseniz bir F hattında da batarya oluşturdum. İşe yarar yaramaz onu ileride göreceğiz. Kale C1, diğer kalede C1'e geliyor. Burada bütün ağır aletlerini C hattına dizmiş oldu Wesley So ve tabii ki istekler artık C8'deki fil. O C8'deki fil D7'ye kaçtıktan sonra burada kale C7 oynanmış. Kale C7'nin ardındansa fil H6 hamlesi geliyor. Fil H6 hem dediğim gibi taşları biraz daha iyi yerlere yerleştirme hem de dikkat ederseniz bu hatları benim açma durumum var. Bu piyonları ilerletebilme durumlarım var. Bu yüzden filin C1'e bakışını burada kullanmak istiyor olabilir Hikaru Nakamura. Fil E1 kaçılmış Wesley So tarafından ve şimdi tabii ki bir G3 hamlesi gözüküyor siyahlar tarafından ama siyahlar biraz daha atağını kuvvetlendirerek gelmek istemiş ve H4 oynamış. Aslında siyahların isteği H3. Yani burada piyon zincirinin en arkadaki piyonunu rahatsız etmek. G2'yi rahatsız etmek. F3'ü zaten rahatsız ediyorum. E4'ü de zaten baskın var bu atla beraber. Bu yüzden eğer bu piyonlar kırılırsa artık H1'deki şah için tehlike çanları çalıyor demek. Bakalım devamında ne olmuş ve So'nun bir önlem alması lazım. Rakip H3 oynayacak. F çarpı G4 ile önlemini almış burada ve F çarpı G4'ten sonra tahtaya tekrar bakalım. Eğer at çarpı E4 gibi gayet mantıklı gözüken merkez piyonunu alan D5'i zayıflayan bir hamle yaparsak biz burada beyazların fil F3 hamlesi var ve konumu çok sağlamlaşıyor bir anda. Ardından şimdi fili kaçmam gerekecek, atı kaçmam gerekecek. Ne yapalım? At G5 kaçtığımda ise at F2 hamlesi var. Bir taraftan buraya bastım. Bir taraftan G4'ü sağlamlaştırdım ve açıkçası burada beyazlar adına İyi durumlar açılmamış hatlarla beraber aslında hem E4 karesini de artık kontrol etmiş oldum. O istenen siyah hücumu gelmezdi. Fakat Nakamura'nın başka fikirleri var. Nakamura burada bir de F3 sürüyor. F3'ün ardından şimdi bir bir piyonları feda ediyoruz ama C1'deki kaleye basıldı. E2'deki file basıldı. Ne yapacağız? Burada Wesley So demiş ki ben G çarpı F3 alıyorum. Ne yapıyor bu Nakamura? Fil çarpı C1 alırsa bu benim kabulüm. Benim C hattım var. Benim fazla piyonlarım var ve yavaş yavaş daha aktifleştirebileceğim taşlarım var. Ben bunu oynamaya razıyım diyor. Fakat Nakamura bunu oynamaya razı mı? Yani bu fili H6'ya gelmişim. Çok açık, çok kullanılabilir kareleri var bu filin ve o fili C1'e vurmaya razı mı Nakamura? Hayır. Nakamura'nın fikri ise başka. Wesley So'nun burayı sağlamlaştırdığını düşünmesine tam tersi bir cevap veriyor. At çarpı E4. At çarpı E4 tabii ki Wesley So'yu tahtaya oturtan hamlelerden bir tanesi. Çünkü tekrar bakmamız lazım. Piyon zincirimiz dağıldı. Ne oluyor? Şahımız H1'deydi. Fillerimiz bizim kalemiz ve vezirimize duvar olmuş durumda. Sen F çarpı E4 alamıyorsun. Kale F1, fil F1 ve vezir F1 mat olabiliyorsun. Tabii şunu diyebilirsiniz ya ben kale F1'e kale F1'e fil F1 almak zorunda mıyım? Şah G2 kaçıyorum ama burada da çok fazla uzatmak istemesem de fil E3 hamleleri var. Fil E3'ün ardından kale G1 istekleri var veyahut daha da kritik işler var diyeyim ben size. Kale G1'lerle mat işleri var ama birazdan benzeri konumlar olacak. O yüzden buralara çok kurcalamak istemiyorum. Güzel mat varyantları var ama onu söyleyebilirim en azından. Şimdilik burası kalsın. Buna zaten benzer şeyleri birazdan görmüş olacağız. Burada Wesley So diyor ki tamam ben F çarpı E4 alamıyorum ve başka şey yapmam lazım. Ben ne yapayım? Adam fil çarpı C1 almasın diye kale D1'e kaçıyorum ve artık tamam adam piyonu aldı. Ben de F3'ü bir şekilde savunuyorum. F hattı da G hattı da henüz açılmış değil. Derken Nakamura'dan bir çılgın hamle daha geliyor. Kale çarpı F3. Kale çarpı F3 nereden çıktı? Yani adam piyon zincirini taşlarla vura vura yıkmaya çalışıyor şu anda. Ve kale çarpı F3'ten sonra tabii ki ilk aklımıza gelen nedir? Fil çarpı F3'tür. Fil çarpı F3'ten sonra vezir çarpı F3 alınıyor. Şimdi şah ne yapacağız? İşler sıkıntı çünkü sen şah G1 kaçarsan bir anda fil E3'ler gelebilir ama fil E3'ten önce bir tane H3 oynuyorum. Ardından fil E3 oynuyorum ki vezir G2 matlar olsun. Araya kapatma hamleleri geçerli olamasın burada diye ve buradan sonra H3'lerle sıkıntılar var. Veya benzeri vezir G2'ler oynansın. Vezir G2'lerde de fil çarpı G4'ler var. Fil çarpı G4'ten sonra yine birazdan H3'ler gelecek. Önlem alamıyorum.
Vezir çarpı D1 istekleri, hatta daha doğrusu vezirler değişildikten sonra fil çarpı D1 istekleri var. Bir anda siyahlar hem materyal üstün olacak hem de şah güvenliği açısından yine beyazların sıkıntıları olacak burada. Bu yüzden kale çarpı F3'ten sonra Wesley So diyor ki orayı da alamıyoruz. Onu da bırakalım. Ben kale çarpı D7 ile en azından D7'deki fili alıyorum ve o filin de G4'e gelmesini engellemiş oluyorum diyor bir şekilde. Ve Nakamura tabii bir kere feda ettik kaleyi. Neden bir daha feda etmeyelim ki deyip kale F1'i oynuyor. Biraz önceki aynı fikir. Fil çarpı F1 alırsam vezir çarpı F1 geleceğim. Peki yapamıyorum. Şah G2'ye kaçıyorum. Şah G2'ye kaçarsam da burada fil E3 hamlesi geliyor. Fil E3'ten sonra ya biraz önce bakmıştık. Kale G1'den mat istekleri var dedim. Kale G1'lerle beraber artık hani bir şey yapamıyoruz. O matı engellemem lazım bir şekilde. Peki ne yapalım? O kale G1 matı da bir geride göstereyim isterseniz. Kale G1 oynansaydı burada boş bir B3 hamlesine biraz önceki eski pozisyona döndüğüm zaman şah H3 kaçacağım. Şah H3'ten sonra biraz düzgün bir mat yapalım. Yani çok fazla mat varyantı var ama vezir F1. Şah çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Fil çarpı F1 almak durumundayım ve fil çarpı G4 ile beraber burada mat etmiş olacaktım. Bu yüzden fil E3 hamlesinden sonra bir şey yapmam lazım. Fil çarpı F1 alsam fil çarpı F1'e H3 hamlesi var. Çok sıkıntı. Yani nereye oynuyorum şahı? Şahı kaçamam zaten. Vezir F1 mat. Peki şah çarpı H3 alırsam ne olur? Bu kez de vezir F3. Tekrar kaçamıyorum ve buradan gördüğünüz gibi mat olmuş oluyorum varyantta. Benzer şekilde yine hani boş hamle yapsam kale G1'den mat olacağım ama Wesley So diyor ki ben buradan kurtulurum. Fil G3. H3 mat isteklerini çok fazla görüyor Wesley So. Aynı zamanda tabii ki F hattı çok sıkıntılı. Bu taşlar çok sıkıntılı. Feda ede ede geldi adam ve bir türlü alamadık. Alamadıkça da tepemize binmeye başladı o taşlar. Ve fil G3 oynuyor Wesley So. Diyor ki ben senin yine H3 oynamanı istiyorum. Fil G3 ile beraber tabii fili boşa koyduk ama F1'deki kaleye de basıyoruz kaleyle beraber. Şah çarpı H3 almak istiyorum ki biraz daha şahım güvenli bir yerde kalsın en azından. Burada biraz daha fazla şahımı savunabilirim diyor. Fakat fil G3'ten sonra Nakamura H çarpı G3'ünü almış. F1'deki kaleyi alırsan al diyor. Kale çarpı F1 almış Wesley So. İsteği buydu. Çok özür dilerim. Ve buradan sonra da beyaz şah için artık beklenmedik, istenmedik bir yolculuk başlıyor. At H4, şah. Nereye gidecek şah? Herhalde şahı buraya kaçamam. Şahı H1'e kaçtıktan sonra çok güzel bir G2 matı bizleri bekliyor olacaktı. Bu yüzden şahı H3'e kaçmam gerekiyor ama şah H3'e kaçtıktan sonra da vezir H6. Vezir H6'dan sonra şimdi açarak şahlar var, bu at var, bu fil var. Ne yapacağız? Wesley So'ya bir çözüm önerin, yoksa mat olacak adam. İşte o çözüm önerisi Wesley So'nun kendisinden G5 olarak gelmiş. G5'e diyor ki Wesley So, ya ben bir durum olursa şah G4'ten tüyerim diyor ki o durum aslında gerçekleşmeden önce at çarpı G5 alıyor ve at çarpı G5'ten sonra Nakamura şah nereye kaçsın? Şah tabii ki G3'e kaçıyormuş gibi gözüküyor ama G3'e kaçtıktan sonra at F5 <coughs> atların kazandığı kareler ve ardından yapacak gene bir hamlem yok. Yani nereye kaçsam başka yerden mat olmuş olacağım. Bu yüzden at çarpı G5'ten sonra şah G4'e kaçıyor ve şah G4'ün ardından da at H F3'e geliyor. At H F3'ün ardından olay ne? Olay vezir H3 mat. Nakamura rakibin taşlarıyla şahını ayırdı. Şah nereden başladı? E1'den G1'e, G1'den H1'e, H1'den de G4'e kadar evinden aldırmış oldu. Şah şu an pazarda dolaşıyor, alışveriş yapıyor ve Nakamura Wesley So'ya diyor ki vezir H3'ten mat edeceğim. At F2'den H3 karesi tutuluyor. En azından diyor ki tamam, ben H3 karesinden matı engelledim. Nakamura ne yapabilir? Nakamura bunu alabilir. Kazanır mı? Kazanır. Ama artık buradaki şahı mat etmek bir ustalık görevi. Vezir H4 şah çekiliyor ve şah F5'e kaçtıktan sonra A8'de bir kale var. 36 hamledir. Kendi kendine takılıyor. O kale göreve F8'e geliyor. Şah G6 geldikten sonra Nakamura'nın kritik olaylarından bir tanesi. Burada 3 hamlede matlar var. Fakat onlar force değil, yani sürekli şahla gelmiyor. Nakamura burada 4 hamlede mata doğru gidiyor ve diyor ki ben sürekli şahlarla mat edeceğim seni. Kale F6, bir kale fedası daha. Diğer kaleyi zaten çok feda ettik. Bir de bunu feda edelim diyor. Şah çarpı F6 alındıktan sonra satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar için bir 3 hamlede mat sorusuna dönüşüyor burası. Ve Nakamura'nın hamlesi burada at E4 olmuş. Ne yapsın bu adam? Adamın yapacağı fazla bir şey yok. Yani var. 3 tane hamlesi var. Şah E6'ya kaçsaydı eğer şah E6'ya at D4 mat vardı. Çok güzel bir mat yine görüntü olarak da. Şah F5'e kaçsaydı yine bir at D4 ve biraz sonra göstereceğim mat olacaktı. Ve Wesley So burada demiş ki ben şahı G6'ya kaçıyorum. Burada bu kadar kavga, bu kadar gürültü, bu kadar rakip alana yerleşmiş taş, bu kadar savunma yapmış taşın ardından 39. hamlede vezir G5 ile birlikte Hikaru Nakamura burada rakibini mat ediyor ve mata yardımcı olan taşsa G8 karesinde açıkçası bir 30 hamledir. Oralarda duran, sadece ordusunu izlemekle meşgul olan o şah oluyor. Gerçekten Nakamura adına harika bir oyun. Ben bu oyunu gördüm. Kesinlikle paylaşmalıyım dedim. Mat konumlarına, feda konumlarına tekrar tekrar incelenebilir diye not düşeyim. Çünkü inanılmaz. O kadar güzel matlar var ki ben burada hani çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü o zaman çok karışıyor işler. Hani oraya da girdim. Ona bu var, buna bu var demek istemiyorum. Hani bir çizgiden gitmek istiyorum. O yüzden siz muhakkak tekrar tekrar inceleyin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve şunu da hatırlatayım. Bu Hikaru Nakamura'yı Haziran ayında Adaylar Turnuvası'nda göreceğiz. Adaylar Turnuvası'nı kazanırsa eğer 2023 başında Magnus Carlsen'e karşı Dünya Şampiyonluğu maçında göreceğiz. Gerçekten çok keyifli olabilir. O karşılaşmaları heyecanla bekliyorum diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.